Evet arkadaşlar, 2022'nin son videosunda sizlerle beraberiz. Hoş geldiniz. Ahmet'le birlikte size bu iğrenç yılın özetini <laughs> yapmaya çalışacağız. Ve 2023'te neler bekliyoruz, neler beklemeliyiz, neler beklememeliyiz konularında yine her zaman yaptığımız gibi muhabbet havasında konuşacağız. Hepimiz için değişik şeyler yaşandı. Kripto piyasasında ve diğer finansal piyasalarda zaten inanılmaz şeyler oldu.
Evet, yani benim kripto ile tanıştığımdan beri 2016 civarlarında tanıştım diyebilirim tam anlamıyla. En kötü yıldı bence. Benim yaşadığım en kötü yılı yaşadık. Daha önce de işte boğa ayı sezonları görmüştük. Yani çıkışları, inişleri görmüştük. Hatta daha da düşüşleri görmüştüm ben Bitcoin'de. Ama yani hava olarak, inanç olarak gerçekten en kötü yılı tamamladık. Şöyle bir seninle özet geçelim dedik. Neler yaşadık? Kısa kısa zaten böyle büyük olayların hepsini videolar halinde biz yayınlamaya çalıştık seninle. Olayları Terra Luna'da. Yani kendimiz de yaşadık. Sen de yaşadın. Ben FTX'te ben de yaşadım. Hala da yaşıyoruz yani. Kısa kısa geçmek gerekirse aslında 2022'ye umutlu girmiştik biz. 2021'de tabii inanılmaz bir boğa sezonu yaşadık. Yani Covid'le beraber inanılmaz paralar basıldı tüm dünyada. Ekonomileri para basarak kurtarmaya çalıştılar ve bu paralar da işte hisse senetlerine, kripto paralar gibi riskli sermayelere gitti. Tabii bununla beraber kontrol edilemez bir noktaya geldikten sonra 2022'nin yılın başlarında, daha doğrusu 2021'in sonlarında işte Fed'in sıkılaştırma kararlarıyla beraber bir sıkılaştırılmaya gidilmesine ve faiz arttırılmasına karar verildi ve bu politikada devam etti. Bununla beraber işte kripto paralar da kötü etkilenmeye başladı 2021'in sonunda ve 2022'nin başlarında. Bu hep aslında borsalarla paralel gitti yani Bitcoin. Nasdaq'la işte S&P 500'de onlar düştüğünde Bitcoin de düştü. Bu noktada hani çok da kötü bir senaryo yoktu ortada. Evet düşüyordu. Bitcoin 69 binleri görmüştük biz 2021'in sonlarında, Kasım aylarında ve 2022'ye 45 bin 48 bin bandında yanlış hatırlamıyorsam girmiştik ve böyle de devam ediyordu. Yani borsa düştükçe tabii bu rakam geriye doğru düşüyordu. Daha sonra global ekonomide Rusya-Ukrayna savaşı başladı. İşte Fed'in faiz arttırımları başladı ve bununla beraber paralar sırf kripto paralardan değil borsalardan da çekilip daha risksiz yani dolar ve emtialar üzerine akmaya başlayınca piyasalar düştü. Rusya-Ukrayna savaşından aslında çok fazla etkilenmedik. Seninle de konuştuk. Çünkü neden? Kripto paraların ayrı bir kullanım alanını gördük orada. Hem Ukrayna tarafında birçok bağışlar kripto paralarla yapıldı. Rusya yasakları kripto paralarla deldi. İşte oraya para aktarıldığı söylendi, geldiği söylendi. Çok kötü etkilenmedi diğer işte hisse senetlerine oranla güzel geçirmiştik. Ta ki işte Nisan ayına kadar. Aslında Mart ayında da bir çıkış yakaladık. Evet.
Mart'taki yükselişi görebiliyoruz.
Evet. Burada Mart'ta hatta yani 45 bin, 50 binlere kadar dayandığımız noktalara gelmiştik Mart aylarında.
Ciddi bir tırmanma var.
Ta ki işte bu Nisan'da görüyorsunuz, Nisan, Mayıs'ta Luna krizi çıkana kadar. Luna krizini uzun uzun konuştuk, bir daha konuşmayalım. Yani o eski videolarımıza bakabilirler neler yaşandığını. Terra Luna ile beraber işte Arrow Capital, Celsius, Genesis gibi kredi vericiler de bir bir battı ve büyük bir çöküşü başlattı. Yani elindeki tabii Luna likidite, işte rezervleri, bitcoinlerini sattı, kurtarmaya çalıştı. Sen de zaten bunu canlı olarak yaşadın, hatırlıyorsun o zamanları.
Evet. Evet. Luna mağdurlarından biri olarak.
Evet, anlattın da videolarda yaşadığımız süreçleri. Ve ciddi yani kripto piyasasının gördüğü en büyük zararlardan birini yaşattı insanlara. Daha önce de tabii büyük borsalar batmıştı ama kripto piyasası bu kadar büyük değildi, bu kadar global değildi. O nedenle Luna'dan binlerce, milyonlarca insan etkilendi ve para kaybetti. Bu olaylar sırasında da kaybetti. <laughs> Daha sonra tabii ki Temmuz-Ağustos aylarında biz söylemiştik yani kripto piyasası unutacaktır bunu, toparlanacaktır. Diğer Bitcoin, Ethereum ve büyük kripto paralarda herhangi bir problem olmadığını, işler olduğunu söylemiştik ve Temmuz, Ağustos aylarında da 17 bin dolarlara kadar düşen, işte burada Bitcoin'i görebilirsiniz, tekrar 25 bin dolarlara kadar çıktı. Yani %33'lük bir çıkış yakaladı. Yani tüm ekonomik piyasanın da güzel gitmesiyle beraber bir çıkış yakaladı. Hatta bu süre zarfında Amerika Hazine Bakanlığı'nın Tornado Cash'i işte ilk kez yani bir resmi kurum bir kripto paraya yaptırım uyguladı ve sansür uyguladı. Çünkü işte birçok hack olaylarında Tornado Cash'te izlenemediği için Amerika Birleşik Devletleri de devlet olarak ilk kez böyle bir paraya müdahil olmuş oldu.
Bu sırada Eylül aylarında önemli bir gelişme gerçekleşti. Ethereum üzerinde yıllardır beklenen işte merge, yani klasik dediğimiz bu madencilik tipinden artık yeni nesil madenciliğe geçti. Uzun bir süredir zaten,
Birleşme gerçekleşti.
evet, uzun süredir bu bekleniyordu Ethereum'da ve sonunda gerçekleşti. Ethereum 2.0 dediğimiz, yani yıllardır işte kripto piyasasında olan insanların devamlı duyduğu, dile getirilen 2.0'a Ethereum sonunda gerçekleşti. Ertelene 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 bunlar Eylül ayında gerçekleşti. Tabii burada ciddi bir Ethereum sıçraması bekleniyordu Eylül ayında. Pardon, şuradan hemen tekrar Ethereum'u açayım. Ciddi bir sıçrama bekleniyordu ama şimdi bununla beraber de klasik madencilikten biliyorsun artık insanlar elinde tuttuğu Ethereum'lar üzerinden çevreci bir madencilik, Proof of Stake'e doğru geçiş gerçekleşti ve burada da tabii bazı soru işaretleri olmaya başladı. Merkeziyet ve güvenlik açısından Ethereum acaba o eski sistemini kaybediyor mu diye konuşulmaya başlandı. Burada da çünkü şunu gördük. Çok büyük cüzdanlar var burada. Yani ellerinde çok büyük Ethereum tutan cüzdanlar var ve bu doğrulayıcı işlemleri en çok onlar yapıyor ve en çok işte çıkan Ethereum'ları onlar kazanıyor. Fakat ekosistem buna gerçekten inanıyor ve düzgün bir şekilde işlediğini de gördük. Bu çok önemliydi. Zaten Ethereum buna uzun yıllardır hazırlık yapıyordu. Ben de bunun, yani biliyorsun Bitcoin'den daha büyük bir Ethereum savunucusu olarak, yani benim için de gerçekten bayağıdır beklediğim bir olay gerçekleşmiş oldu 2022 için. Yani Ethereum için çok önemli bir yıldı aslına bakarsan. Tabii piyasalar yine durağan giderken dördüncü çeyrekte maalesef artık yani üstüne mum dikilir ya, o gerçekleşmiş oldu. FTX olayıyla bütün piyasa çalkalandı. Yani zaten Fed'in faiz arttırımları devam ediyordu. İşte Nasdaq dördüncü çeyreğe gelene kadar %33 değer kaybetti. Yani baktığımız zaman o çok büyük hisseler bile %33, %50 civarlarında değer kaybederken en sonunda da kripto piyasasının en büyük ikinci borsası konumunda olan Amerika menşeli FTX borsasının iflası gerçekleşti. Bununla da ilgili uzun videolar çektik. Uzun uzun yani anlatmayacağım.
Evet.
İşte Binance'in tetiklemesi, CZ'nin buradaki.
Tabii Binance ve orada işte Sam Bankman-Fried kapışması var. Onun içeri girmesi ya da yakalanması neyse var. Bu arada Binance tarafında da sonra bunlar yansımaları oldu. Yani Binance'te de bir Korku operasyonu gerçekleştirildi. İnsanlar Binance'ten paralarını çekmeye başladı. Binance'ten batıyor gibi. Yani bu olayların hepsi ardı arkasında domino taşı gibi. Ve hepsinin etkisi aslında ortak bir noktası şu oldu. Olayların oluşu çok farklı, gelişmeler çok farklı, olduğu yerler farklı ama etkisi hepsinin aynı. Hepsi hem piyasada düşüşlere hem de kripto piyasasına insanların güvenini sarsan, güvenini artık sarsan da değil, bitiren olaylar oldu. Ki insanlar artık, yani çoğu insan şu anda, bir sürü insan kriptodan hani zaten battım, işte lanet olsun, bu dolandırıcılık gibi bu şekilde bir güven azaldı. Yani orada aslında bir şeyler yapılmaya çalışılırken, bir ekosistem yaratılmaya çalışılırken bunların hepsi bir anda yıktı geçti diyebiliriz. Artık 2023 ve sonrasında dünyadaki finansal piyasaların da biraz yavaş yavaş, yani Fed'in politikasını değiştirmesiyle beraber, o pivot noktasıyla beraber onun da artmaya başlayacağını, tabii böyle olayların olmaması şartıyla bekleyebiliriz.
Yani güven tabii çok büyük sarsıldı. Hatta bunu şöyle de görebiliriz. İlk yüze baktığımızda 2022 yılında kar eden, yani karlı bir şekilde kapatan, daha kapanmadı tabii 2 gün var ama büyük ihtimalle kapatacak olan iki tane kripto para var. Burada biri Trust Wallet, bu bir soğuk cüzdan firması, onun kendi kripto parası ve GMX dediğimiz merkeziyetsiz bir borsa. Yani insanların işte merkezi borsalardan Binance gibi, BNB gibi ki Trust Wallet da aslında Binance'in bir firması, satın almıştı daha önce onu. Bu tarafa kaydığını da görüyoruz. Yani içinde bile kripto paraya hala güvenen adamlar bile gidip merkeziyetsizliğe doğru dönüyorlar ki diyor ki ben merkezi yapılara güvenmiyorum diyorlar.
Evet.
Burada büyük bir güvensizlik oluştu. Sam çıktı gördüğün gibi işte merkezi otorite 250 milyon dolara serbest kaldı. Daha doğrusu serbest kalmadı da
Yani evet. Sadece hapiste, evet, ev hapsi gibi bir şey oldu.
ev hapsi, yargılaması ev hapsinden devam edecek.
Ama işte şimdi de mesela bir anlaşma yapılması falan konuşuluyor. Yani o adamın yani resmen yanına kar kalacak bunlar. Hani tamam belki
Şeyde de öyle oldu. Yani Terra Luna'da da öyle oldu. Yani bu insanların çıkıp eğer hata yaptılarsa sonucuna katlanacaklar. Yani bu kadar insanı mağdur edip daha sonra işte hata yaptık ama milyon dolarlar, milyar dolarları da cebine koyup bu işi kapattık demek olmuyor maalesef.
Aynen.
İşte 250 milyon doları çat diye ödeyebilecek parası varmış. Yani medyada görüyorduk işte Sam çulsuz kaldı, banka hesabında şu kadar var, 100 bin dolar var, kaldı falan diye gördüğünüz.
Tabii yani annesinin falan böyle şey olması, işte avukat mı savcı mı öyle bir şey olması gibi şeylerle bir şekilde yırttı şimdilik. Ama tabii yani en kötü senaryoda bile hiçbir şey olmaz yani onu tahmin etmek pek zor değil. Olan yine küçük yatırımcı oldu. Orta çaplı yatırımcı oldu. Neyse ne. Tabii ki para kazananlar çok büyük paralar da kazandı bu manipülasyonla. O zaten bütün piyasalarda olabilen bir şey. Yani kriptonun ayrışması için de yani şu anda bir yol alındıysa, belli bir yol alındıysa yıllar içinde bu resmen sıfırlandı. Yeniden başlayacağız. Yeniden emekleme şeklinde bir başlangıç olacak diyebiliriz aslında. Onu da söylemek çok yanlış değil şu anda.
Son olarak rakamları da vereyim böyle kısaca. İnsanlar kolayca bulabilir gerçi bu rakamları ama Ethereum 3600 seviyelerinde başladı yıla ve %65 kayıpla kapatıyor yılı. Dogecoin 0.16 dolar seviyelerinde başlayıp %55 kayıpla 0.07 ile dolarla kapatıyor. ADA maalesef ilk 10'da en kötü performans sergileyen kripto para oldu. Adacılar bize çok kızıyordu ama 2022'de 1.34 dolarla başladığı macerayı 0.34 ile kapatıyor. %81 gibi maalesef bir kayıp var. Ve Solana ilk ona girmiş miydi hatırlamıyorum ama yani o civarlarda olan büyük beklentiler olan Solana'da 172 dolarla başladığı yıla 9,5 dolarla %94 kayıpla kapatıyor.
Yani Solana da inanılmaz.
Tabii burada <clears throat>
Sen Solana konusunda daha bilgilisin abi. Yani Solana ekosisteminde de çok şey yaptın, aktif bulundun.
evet, hala kullanıyorum, hala kullanıyorum.
Hala kullanıyorsun. Yani şöyle söylentiler var. Hani Solana artık bu saatten sonra geri dönemez. Yani yokuş aşağı gidiyor. Bu iş bitti gibi bir kanı da var şu anda yayılmış.
Maalesef. Evet.
Çünkü uzun süredir yani o düşüşünden işte Solana ile ilgili olan olaylardan sonra düşüşünden sonra AVAX'la bayağıdır böyle bir ileri bir geri 12-13 dolarlarda 14 dolarlarda dans ediyorlardı. Hani AVAX'la karşılaştırıyorum genel olarak aynı minvalde oldukları için, rakip gibi oldukları için. Ama yani şu anda artık 10 doların da altına düşmüş durumda ve dediğim gibi buradan geri dönmez gibi bir kanı hakim. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Tabii, evet, orada FTX en büyük arkasındaki Solana'nın savunucusuydu ve onu kaybetmesi bütün Solana ekosistemini etkiledi. Yani Solana %94 düştü. Solana ekosistemindeki kripto paralar %98-99'lara, altcoin'leri yani Solana'nın daha da düştü. Burada tabii Solana'nın en büyük ağın destekçileri NFT projeleri de yavaş yavaş birkaç tane büyük NFT projesi işte geçen hafta taşındıklarını söyledi. Polygon'a geçti bir tanesi. Yani A'dan da çıkış yapılıyor. İşte GMT bizim GST Devamlı video çektiğimiz ve hala kullandığım benim STEPN uygulaması da şu anda artık ayakkabıları Solana ile değil kendi coinleri GMT ile satmaya başladı. Yani hala ağdalar, ağı kullanıyorlar ama Solana yerine kendi kripto paralarına geçtiler. Onların güncellemelerini yaparız. Detaylı bir Solana videosu çekeriz ama %95 ile yılı kapattı. Maalesef kötüydü. Yani kötü bir yıl oldu Solana için de. Benim de Solana'larım var yani açıkçası ben de bir yatırımcıyım. STEPN kullanıp oradan biriktirdiklerim var.
Yılı en kötü kapatan büyük altcoin diyebiliriz o zaman.
Evet, yani ilk 20'deki en kötü kapatan oldu. Hala ilk 20'de, o da şaşırtıcı. Yani %95 düşüşle market hacminin orada tutunması, o da gerçekten ilginç.
Evet.
Ama yani hala inanan çok insan var. Dediğim gibi ona detaylı bir video çekelim seninle. Ocak ayında hatta güzel bir konu. Son olarak sen de bir 2023'te bizi çok kısa neler bekliyor? Ona da bakalım istiyorsan. Yani hani hava nasıl diyoruz.
Tabii.
Açıkçası benim tahminim, bunlar tamamen kişisel tahminim. Artık regülasyonlar geleceği yıl olacağını tahmin ediyorum. Çünkü Amerika hükümeti de bu işe artık el attı. Yani SEC'in direkt dahil olduğu bir ortamda işte davalar geçiyor, müdahil oluyorlar, borsaları denetliyorlar. Yani bunlar tabii ki regülasyonun gelmesi birçok altcoin için çok kötü olacak, yok olacak belki o regülasyonlarla beraber, o meme coinler vesaire. Ama o büyük kripto paraları, işte bu sektörü de hızlı bir şekilde yukarı taşıyacağını ben öngörüyorum. Merkez bankaları, işte CBDC dediğimiz ulusal merkez bankaları artık dijital para üzerine çalıştıklarını resmi olarak açıklıyorlar. Yani bunlar sadece işte Güney Amerika'da minicik bir ülkeler değil. Yani Rusya çalıştığını açıkladı. Avrupa Birliği üzerine, tüm Avrupa Euro üzerine.
Tabii Türkiye'de çıkarmaya çalışıyor.
Türkiye uğraşıyor. Amerika Birleşik Devletleri eminim yapıyordur. Yani onların bir B planı vardır her zaman orada. Ben yani bir iki merkez bankasından da kripto para gibi olmayabilir. Kendi para birimlerinde dijital paralara geçişin hızlanacağını düşünüyorum. Ve o da büyük bir olay olacaktır yani kripto paralar için büyük bir olay olacaktır.
Tabii kağıt para yavaş yavaş hayatımızdan çıkabilir artık önümüzdeki dönemde.
Ve tabii yani çok daha kolay izleyebiliyor. Devletler için çok daha aslında mantıklı. Yani vergileri çok daha rahat toplayacak. Nereden nereye gitmiş para?
Tabii. Aslında evet, yani şimdi şöyle, kayıt dışı ekonominin de sonu olabilir.
Önüne geçmiş olacak. Tabii. Tabii tabii.
Çünkü yani Mesela şu anda biz bir alışveriş yapsak senle abi. Gayet sen benim işimi nakit çözdün. Ben sana nakit parayı verdim. Kimsenin bundan haberi yok. Sen para kazandın. Vergisini vermedi için ama o zaman işte bu da işte bireysel özgürlük, tamam iyi tarafı da var. Ama bireysel özgürlük açısından baktığımızda artık prangaları bize iyice vurmuş olacaktır. Yani evet.
Aslında amaç bence o. Yani onu uzun uzun başka bir program <laughs> yaparız istersen.
Tabii tabii.
Yani
Yani onu bir kripto böyle bir hani versus gibi şey yapmak lazım.
evet.
Masaya yatırmak lazım.
Yani ben ona karşıyım ama benim öngörüm bu sadece dijital merkezi dijital paraları ülkelerin çıkartacakları.
Evet, evet.
Tabii bizi bekleyen esas soru da küresel ekonomi. Yani benim takip ettiğim, güvendiğim, yıllardır böyle izlediğim dünyada da Türkiye'de de ekonomistlerin öngörüsü maalesef 2023'ün sıkıntılı geçeceği yönünde. Ya burada ne olacak? Fed'in kararları ne olacak? Faiz arttırma devam edecek mi? Resesyonu kurtarabilecek mi? Enflasyonist ortamdan kurtulabilecek mi? Sırf Türkiye değil. Yani şu anda işte ben de Avrupa'dayım. Burada da sıkıntı. Yani enflasyon bizimki gibi bir enflasyon yok tabii ki ama insanlar ama hissettiklerini söylüyorlar. Uzun yıllardan beri ilk kez enflasyonu hissettiklerini belirtiyorlar. İşte bunların önü nasıl geçilecek? Nasıl politikalar alınacak? Bu da etkileyecektir. Yani bu krizlerden, olumsuz havadan bağımsız Bitcoin'in düşüşü nasıl başladıysa bu yılın başındaki 2023'te de bu para politikalarının kararları kripto paraları da mutlaka etkileyecektir. Artık kendi bağımsız bir adım atamıyor. Kripto paralar da artık tüm dünya tarafından kabul görülen, fonların bir miktar kendilerine ayırdıkları, yani bugün baktığımız zaman bütün büyük fonlar artık ortaklık yapmış durumda bir kripto parayla. Bu yüzden küresel ekonomide bana göre etkili olacaktır. Coinbase ve Forbes'ın var bir iki öngörüsü. Ben onları okudum. Bu beğendiğim öngörüler. Coinbase biraz daha tabii olumlu yaklaşıyor. Kendi de bir kripto para borsası olduğu için. Aynı zamanda artık hisse senedi bir şirket ama olumlu yaklaşırken tabii ki o da belli kripto paralar için olumlu konuşuyor. Altcoin'ler için kötü senaryonun sürebileceğini söylerken Forbes daha açıkçası olumsuz yaklaşıyor ve bu senin en başta bahsettiğin aslında zincirleme gidiyor dediğin, işte birbiriyle bağlantılı dediğin olayın üstüne değiniyor Forbes ve bu olayın daha devam edeceğini, yani bu zincirleme sürecin daha tamamlanmadığını, FTX'in başlattığı olayın devam edeceğini öngörüyor ve BTC, ETC, ETH dışında, yani Ethereum, Bitcoin dışındaki altcoin'lerin ciddi düşüş, hala daha da düşebileceğini öngörüyor. Forbes'ın da öngörüsü bu şekilde kripto paralar açısından.
Ripple davası sonuçlanabilir.
Evet.
Orada o önemli bir hani süreç yıllardır süren ve muhtemelen artık Ripple'ın kazanacağı yönünde bir şey var. Kanı var. O belki biraz Ripple özelinde ya da piyasa özelinde belki can getirebilir. Çünkü bir hani kripto paranın bir yani devlete karşı kazandığı bir zafer olarak hani algılanıp orada bir yani ufak bir rallimsi bir şey olabilir ama en az senin de dediğin gibi genel hani ekonomistlerin beklentisi mesela 2023'ün de biraz daha kötüye gideceği en iyi senaryoyla ikinci yarısında ya da son çeyreğinde belki yeni düzelme emarelerinin görülmeye başlayacağı yönünde. Tamamen kayıp da olabilir. Sonunda doğru da düzelmeye başlayabilir. Fed'in dediğimiz gibi orada politikaları, çünkü Powell'ın en son açıklamalarında yine biz devam edeceğiz arttırmaya. Hani o şahin denen piyasayı sıkan yaklaşıma devam edeceklerini, enflasyonun hala istediği seviyelerde olmadığını söylüyor. Dolayısıyla hani 50 baz puan artmaya devam edip sonra 25'e düşüp sonra belki bir süre sabit tuttuktan sonra faiz düşürmeye başlarlarsa işte o zaman bizim ve diğer piyasaların önü açılacak. Dolayısıyla bayağı bir zaman var. Burada yapılabilecek şeyler bu süreçte tabii ki yani artık tersteysek yapacak bir şey yok ama kazandığımız parayla yatırım yapmaya devam edeceksek risk yönetimi yapıp bunlardan ders alıp kendimizi de bu konuda hani verileri okuma konusunda işte beklentileri oluşturma konusunda biraz daha geliştirmeye çalışıp böyle değerlendirmemiz lazım. Diyelim ve videoyu kapatalım istersen abi. İyi seneler dileyelim takipçilerimize.
Seneler diliyorum herkese. Sana da Kemal, ailene de güzel yıllar diliyorum.
Eyvallah, eyvallah abi. Sen ve ailen de. Sen de Türkiye'ye geldiğinde artık en kısa zamanda görüşmek dileğiyle, hasret gidermek dileğiyle diyelim. Ve videoyu kapatalım arkadaşlar. Hepinize iyi seneler diliyoruz. Sağlıklı, mutlu bir yıl olsun diyoruz. Kripto muhabbetinde büyüdüğü, sizlerle beraber büyüdüğümüz, yine geniş bir aile olduğumuz bir yıl olmasını temenni ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni yılda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
diliyorum.